Peygamberler şehri Urfa'dan herkese kucak dolusu selamlar. Şu anda Balıklı Göl'de bulunmaktayız. Ziyaretçi seli var. Acayip kalabalık. Şöyle göstereyim ben size. Her yer tıklım tıklım. Evet, Urfa Kalesi'nden aşağıya doğru manzaramız böyle. Hazreti İbrahim karşıda bulunan mancınıktan buraya atılmıştır ve burada devasa bir ateş bulunmaktadır ve ateş Hazreti İbrahim'i yakmamıştır ve karşısı ise Hazreti İbrahim'in makamıdır. Evet, şu anda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığı, düştüğü makamı ziyaret ediyoruz. Rabbim bizleri Peygamber Efendimizin şefaatine, sancağına nail eylesin. Hazreti İbrahim'e komşu eylesin. Hazreti İbrahim'in makamında bir çeşme bulunmakta. Biz de içelim şifa niyetine inşallah. Cümle Müslüman kardeşlerimize şifa olması niyetiyle. Buraya geldiğinizde çeşitli hediyelik eşyalar, yöresel motifleri taşıyan sizi bekliyor. Bakın burada dile gelmiş neyler ve kavallar mevcut. İçerisi de bu eşyaların yapıldığı bir atölye. Urfa manevi atmosferi, muhteşem mimarisi ve eşsiz tarihiyle imkanı olan herkesin görmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Buraları gelip görmek gerçekten güzel. Urfa Balıklı Göl'den kucak dolusu selamlarla hoşça kalın, esen kalın.